Ben farklı tarz mobil oyunları oynamayı seviyorum diyorsan hoş geldin. Birbirinden farklı tasarıma sahip 10 tane yeni mobil oyun önereceğim. Ben bu oyunları test ederken hoşuma gitti. Piyasada tabii ki çıkan çok daha fazla oyun var ama hiçbiri işe yarar değil. En azından bana göre diyeyim. Renkler ve zevkler tartışılmaz. Devamının gelmesi için beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlıyoruz. The Rise of the Gold Idol. Keşif ve dedektiflik oyunu dostlar. Point click yani tıklama yöntemiyle oynanıyor. Bu tarz macera oyunlarını elbet Google Play Store'da veya App Store'da görmüşsünüzdür. Bu oyunun en büyük artısı Türkçe dil desteğinin olması. Sanat tasarımı ve müzikleri gerçekten güzel. Yani oyunu oynarken çizimlere baktığınız zaman üzerinde durulup elle yapıldığını net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Kulaklıkla oynayın çünkü müziğinin de üzerinde durmuşlar. Bu tarz oyunlarda amacınız nedir? Bir şey kayıptır, onu bulursunuz. Her bölüme girersiniz, her etapta farklı nesne bulursunuz ve günün sonunda olayın özüne inmeye çalışırsınız. Ya kaybettiğiniz bir eşyayı bulursunuz ya da bir cinayeti çözersiniz. The Rise of the Gold Idol de aynen böyle bir oyun. Netflix üyeliği gerekiyor oynamak için ama Netflix'in çıkartıp böyle ilk başlarda optimizasyonu kötü oyunları gibi değil. Puanı oldukça yüksek. Oynayan herkes çok beğenmiş. Siz de bence bir şans verin tabii Netflix hesabınız varsa. Arranger ile devam ediyoruz. En tuhaf bulmaca ve RPG oyunu. Yani son zamanlarda oynadığım diyebilirim. Bulunduğunuz dünyada karo hareketleriyle hareket ediyorsunuz. Bu karo hareketlerinden kastım dostlar, zemin hareket ediyor ve fark ettiyseniz zemin küçük karelerden oluşuyor ve siz hareket ettiğinizde dünya da hareket ediyor. Oynarken kafanız karışabilir ama oyunu devam ettirmek için doğru hamleleriyle hareket etmelisiniz. Türkçe dil desteği olduğu için yine NPC'lerle olan diyalogları anlayabiliyorsunuz ve hikayenin nereye varacağını da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu tarz bulmaca oyunlarını ve rol yapma oyunlarını seviyorsanız kesinlikle bu ilginç yapıma bence göz atın. Ve tekrardan üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Netflix hesabı gerekli dostlar. Garena Free City tekrardan güncelleme almaya devam ediyor. Şu an beta aşamasında TapTap üzerinde zaman zaman betalar açılıyor. Mutlaka göz atın. GTA 5'e en çok benzeyen mobil oyun diyebiliriz. Hikayesi kesinlikle güzel gibi duruyor ve Türkçe dil desteğinin olması, grafiklerinin benzeri oyunlara göre çok daha iyi olması GTA benzeri oyunları sevenler için 10 numara bir seçenek olacak. Görevler GTA oyunlarına harbiden benziyor. Özellikle böyle baskına gidiyorsunuz, araba sürüyorsunuz, arabanın dışından mesela sizi takip edenlerle çatışıyorsunuz ya da bir mekan basma olsun, size zarar vermeye çalışanlarla girdiğiniz ekstra diyaloglar olsun, bir ekibinizin, bir çetenizin veya emir aldığınız bir grubun olması GTA oyunlarından çok alışık olduğumuz dinamikler. Garena Free City'ye de eklemiş olmaları benim harbiden hoşuma gitti. Şu ana kadar çıkacak olan, çıkmış olan en iyi GTA klonu mobil oyun diyebilirim. Ama servis oyunu yani geliştirmeler var. Yani ne demek oluyor bu? Servis oyunu nedir abi? Silahını geliştirirsin, kafandaki kaskı geliştirirsin. Bu da doğal olarak Vuruşları RPG oyun gibi yapar. Yani silahınız artı bastıkça daha fazla hasar verir. Artısız olursanız karakterler ölmez. Yani NPC'ler veya savaştığınız diğer gerçek oyuncular ölmez. Bu da gerçekçiliği öldürür. Açık dünyasına gelecek olursak güzel abi. Klasik suçların işlendiği bir şehir tasarımı. Ben beğendim. Bu konuda olumsuz bir şey söyleyemeyeceğim. Ama rol yapma özellikleri de ekstra güzel. Yani bu oyunu arkadaşlarınızla oynamaya karar verdiğinizde, oyun tam sürüme çıktığında online tarafı özellikleri daha net belli olduğunda arkadaşlarınızla aynı GTA 5 roleplay sunucularındaki gibi rol yapabileceksiniz. Yani mutlaka online modu olacaktır. Sadece servis oyunu olacağı için pay to win olma ihtimali biraz üzüyor. Özellikle çete savaşları, PvP savaşları döneceği zaman nadir silahı olan ya da artısı yüksek olan biraz kazanacak. Ama yapacak bir şey yok artık. Mobile gelen her oyunun böyle çıkmasına alıştık. Adamlar para kazanıyor. Para kazandıkça da böyle oyunlar çıkartıyor. Birazcık boykot etmeyi öğrenin. Bu oyunları oynamayın. Adamlar farklı tarzda oyunlar çıkarsın dostlar. Boykot kültürünü anlamamız gerekiyor. Moko'ya geldik. Moko diye mi okunuyor artık, ne diye telaffuz ediliyor bilmiyorum ama Supercell'in çıkarttığı yepyeni oyun. Online Hack and Slash RPG. Supercell'i anlamakta çok zorluk çekiyorum. Harbiden çok zorluk çekiyorum. Adam tutturduğu formülü devam ettiremiyor dostlar. Bakın Supercell'in oyunlarına bir göz atın. Hay Day'i bir kenara bırakın, tamam mı? Bir çiftlik oyunu diyelim. Hay Day kenarda kalsın. Abi Clash Royale PvP odaklı, tamamen rekabet üzerine kurulmuş stratejik bir RPG. Değil mi? Clash Royale'i hepimiz biliyoruz. Clash of Clans zaten anlatmaya gerek yok. Gerçekten anlatmaya gerek yok. Türkiye'nin bitki örtüsüyle hala oynanıyor. Brawl Stars içinde mini MOBA, mini Battle Royale seçeneklerinin olduğu gacha RPG tarzında bir oyun. Yani çok fazla oynanıyor. Abi yani Supercell oyunlarını bir düşünün, iptal ettiği, çıkarttığı adam bir anda piyasaya Moko gibi karakter özelleştirmeli, özgür oynama tarzının olduğu bir hack and slash RPG getirdi. İnsanlarla boss kesiyorsunuz bu oyunda. Kolay oynanış tarzı var ve gerçekten mekanikleri sıfır. Yani neden mekanikleri sıfır diyorum burada? Siz böyle ekstra bir yetenek sarf etmiyorsunuz. Saldırı butonuna basıyorsunuz, o otomatik zaten her tarafa saldırıyor. Bilmiyorum, bundan zevk alan elbet vardır ama yani aga siz kontrol etmedikten sonra, siz yeteneğinizi kullanmadıktan sonra ne anlamı kalıyor? O birazcık can sıkıyor yani. Bu da bence oyunun oynanış mekaniğini baya düşürüyor. Çok kolay oynanış mekaniği oluyor ve zevk almıyorum şahsen ben. Neden Supercell böyle bir oyun çıkardı derseniz gerçekten nedenini ben de bilmiyorum dostlar. Yani piyasadaki diğer oyunlara şöyle bir analiz edince Supercell'in çıkarttığı oyunlarının çoğundan daha farklı tasarıma sahip bir oyun. Hit olur mu derseniz hit olma ihtimali var. Oyuncular beğenmiş, değerlendirmeleri güzel, oynayan çok fazla kişi var. En azından Supercell'in fonladığı bazı kanallar gerçekten izlettirmiş. Oyun nasıl bir oyun diyecek olursanız hani ben de oynadım, bayağı bir oynadım. Sevdim mi derseniz sevdiğim yönleri oldu. Çeşitlilik güzel, oynanış dinamikleri güzel, dünyası güzel. Herkesle aynı anda cümbür cemaat bir yere gitmek belli bir noktada güzel hissettiriyor ama mekanik olmayınca Beni bu tarz RPG ve hack and slash oyunlar sarmıyor dostlar. King Shoot, bu oyunun üzerinde çok durmak istemiyorum. Klasik 4x SLG dostlar. Dikey oynanıyor ve Türkçe dil desteği var. Farklı tasarıma sahip kahramanlar bulunuyor. Şehir kuruyorsunuz, geliştiriyorsunuz, ittifaklara katılıyorsunuz, bölgenizi korumak için diğer oyuncularla mücadele ediyorsunuz. Standart ve hep benzeri olan oynanış dinamikleri var. Bildiğiniz Whiteout Survival'ın kopyası ve zaten oyunu yapan firma da aynı firma. Whiteout Survival'dan sıkıldıysanız girin King Shoot oynayın. Zaten yine oyuncu dolmuş, taşmış bu tarz oyunları seven çok fazla kişi var. Ben ama Mumrik gibi oyunları seviyorum. 2D tatlı grafikleri var. Gerçekten insan oynarken huzur doluyor ve hiçbir şey canınızı sıkmıyor. Müzikler güzel, kulaklığınızı takıyorsunuz. Her yaş grubuna uygun bir oynanış dinamiği var. Etap etap ilerliyor. Oyunun dünyasında sorunları çözmeye çalışıyorsunuz. Ama ilk etabı ücretsiz, sonra tek seferlik satın alım yapmanız lazım. Bu sayede pay to win değil, oyun içi bir şey satın almıyorsunuz. Oyunu satın alıp oynayıp ay güzel bir oyundu deyip siliyorsunuz dostlar. Ben bu tarz indir, demosunu beğendiysen satın al, bitir, telefonundan sil oyunlarını gerçekten seviyorum. Frontline Truck Simulator 2. Dünya Savaşı döneminde cepheye yardım götürüyorsunuz bu oyunda. Gerçek hayatta yer alan kamyon tasarımları var ama gördüğünüz gibi öyle 3 boyutlu gerçekçi grafiklere sahip bir oyun değil. Bu tarz oyunları oynayan kişiler olumsuz yorum yapabiliyor. Yani ben gerçekçi oyun istiyorum, gerçekten tırın içerisine oturayım, böyle her şeyi 3 boyutlu göreyim. Ama bu tarz oyunların tadı çok daha farklı oluyor dostlar. Amacınız aracınızı geliştirip etapları tamamlayıp daha da ileriye gitmek. Rekabet odaklı çok oyunculu modu bile var. Dinamik hava koşullarından tutun, yıkım tarzının eklenmesi bile ekstra güzel olmuş. Yani 2D bir oyunu olabildiğince gerçekçi hale getirmişler. Pişman olmayacağınız çoğu kişinin beğendiği bir oyun. Project Offroad 3.0 drift ve yarış oyunlarını güzel yapan bir firmanın oyunu. Oyunun olabildiğince gerçekçi fizikleri ve güzel grafikleri var ama piyasanın en iyisi diyemem. Yani çok daha gerçekçi fiziklere sahip yarış ve araba oyunları oynadım. Project Offroad 3.0'ın da kendine has bir tarzı var. Yine etap etap ilerleyen ve zorlaşan harita tasarımları mevcut. Yani her etabı tamamladığınızda bir sonraki etabı tamamlamak zorlaşıyor. Daha gerçekçi olabilirdi. Ne bileyim hasar ve kirlenme fizikleri daha iyi olabilirdi. Araç çeşitliliği güzel ama tabii ki bir yerden sonra bu tarz oyunlarda sürekli görev yapma mantığıyla ilerlediğiniz için monotonlaşabiliyor. Rise of Titans'a geçiyoruz. Bu oyunu çoğunuz bilmiyor olabilir. 3 vs 3 hızlı ama stratejik maçlar atıyor. Zaten oyunun Google Play Store istatistiğine baktığınız zaman yeni çıktığını ve indirme sayısının ne kadar az olduğunu görürsünüz. Farklı ve ilginç tasarıma sahip mutant kahramanlar bulunuyor. Aynı isme sahip böyle 4x SLG benzeri oyunlar var. Karıştırmayın. Bu oyunun dinamikleri basit gibi duruyor dostlar ve arkadaşlarla eğlenceli olabilir. İndirme sayıları şimdilik dediğim gibi biraz düşük. Bunu da neden özellikle belirtiyorum? Maç bulmakta zorlanabilirsiniz. Onu da bir kenara yazın. Oyunu indirdikten sonra ben oyunu botlarla oynadım demeyin. Ama şimdiden oyunu öğrenirsiniz. Hata kaza oyun tutar, sizin de hoşunuza giderse iyi bir oyun deneyimlemiş olursunuz dostlar. Ben bu tarz oyunları çok oynamıyorum ama Rise of Titans'ı denerken zevk aldım. Ne yalan söyleyeyim, güzeldi.
Son oyuna geliyoruz dostlar. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü bu oyun benim için çok önemliydi. Birçoğunuz da sevebilir ama tabii ki olumsuz tarafları var, onu da konuşacağız. Sizden tek ricam, buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza giden en az bir tane oyun olduysa lütfen videoyu beğenmeyi, bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Eyvallah, hadi devam ediyoruz. Bir de sürekli gözlüğümü düzeltiyorum ama bir önceki videoda da uyarmıştım. Bu kırıldı ya. Buna yaptırmam lazım ama gerçekten iş yoğunluğundan vakit bulamıyorum. Şimdilik bantla yapıştırdım. Yapacak bir şey yok. Dredge'den bahsediyorum dostlar. PC ve konsolda seveni çok fazla var. Herkesin gerçekten bayıldığı bir oyun. Can sıkıntısı gidermek ve uzun süre bir oyuna gömülmek için birebir bir yapım. Lovecraft tarzını biliyor musunuz bilmiyorum ama korku tarzına çok yakın bir tasarımı var. Zaten oyunun oynanış dinamikleri de Lovecraft dinamiklerine çok uygun. Oynarken böyle bir ürperiyorsunuz. Zaten oyunun içerisindeki NPC'lerle girdiğiniz diyaloglarda da Dredge dünyasında tuhaf bir şeyler olduğunu anlayabilirsiniz. Oldukça kaliteli diyaloglar var. Oyundaki NPC'lerle konuşmayı atlamıyorsunuz. Her biriyle yaptığınız konuşmayı ekstra merak ediyorsunuz. Oynanış dinamiklerine gelecek olursak tuhaf ve her şey balık tutmak ile alakalı değil. Paranormal olaylar var. Gündüz farklı şeyler dönüyor, akşam farklı şeyler dönüyor. Denize açıldığınızda başınıza sıkıntılı şeyler gelebilir dostlar. Bu oyunu çok uzun süre oynayabilirsiniz. Oynayan herkesin çok sevdiği bir oyun ama gerçekten fiyatı çok pahalı. Yani 1000 liranın üzerinde bir fiyatı var. Veren olur mu? Olmuştur mutlaka. Ben bilgisayardan oynadığım için mobilden oynama gereği duymadım. Ama bu oyuna para verilir mi derseniz verilir abi. Gerçekten güzel oyun. Yani bilgisayarda birkaç sene önce oynadığımda çok sevmiştim. Çok da olmadı, bir sene önce falan oynadım galiba. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video hazırlayabilmişimdir. Seri bir şekilde video hazırlamaya devam ediyorum ve oynadığım, sevdiğim oyunları karşınıza getirmeye çalışıyorum dostlar. Ama maalesef kısır bir mobil oyun sektöründeyiz. Her zaman yüksek kaliteli oyunlar çıkmıyor. Böyle bir şey de zaten mümkün değil. Çıksa da kaç kişinin telefonu kaldırıyor, gözünü seveyim yani. Çok da hani mobil oyun sektöründe olduğumuzu unutmayın. Biraz daha minimalist küçük oyunlara önem verin. Gerçekten kaliteli oyunlar oynamak istiyorsanız paranızı biriktirin. Küçük kardeşlerime söylüyorum. Bilgisayar ya da konsol alın dostlar. Bir şekilde daha kaliteli oyunları daha iyi bir şekilde oynarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.